İstanbullular Haliç Tersanesi'nde üretilen deniz taksilerle buluştu. 10 yeni deniz taksi seferlerine başladı. İstanbul'da 7/24 hizmet verecekler.
Deniz taksilerimiz bu kadim güzel şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Deniz taksi çok güzel, çok hoşumuza gitti. Mesela 5-6 kişi gideceğimiz zaman hele şu pandemi ortamında ben çok iyi olacağını düşünüyorum.
Deniz taksiyi çağırmak için İBB Deniz Taksi uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. Ardından kalkış ve varış noktamızı, kaç yolcuyla seyahat edeceğimizi seçiyoruz. Yolculuk zamanımızı da seçerek rezervasyonumuzu tamamlıyoruz.
Uygulama güzel, en azından ulaşımı biraz daha hafifletir.
Gerçekten büyük bir rahatlık sağlayacağından çok eminim. Teşekkür ediyoruz yetkililere.
İstanbul'a özel olarak tasarlanan yeni deniz taksiler bu rampa sayesinde engelli, bebek arabalı ve bisikletli yolcuların kullanımına da uygun. Şimdi Kasımpaşa İskelesi'ndeyiz ve biz de Balat'a doğru yola çıkıyoruz. Deniz taksiyle yolculuğa başladığınızda sizi İstanbul'un seyri için panoramik camlar karşılıyor. Güvenliğiniz için emniyet kemerleri ve koltukların altında can yelekleri bulunuyor. Ayrıca telefonunuzu şarj etmeniz için prizler ve USB girişlerde düşünülmüş.
Trafik yoğunluğunu giderir en azından. Büyük rahatlık sağlar.
Kasımpaşa İskelesi'nde başlayan yolculuğumuz Balat İskelesi'nde sona eriyor. Deniz taksiyle yolculuk sadece 5 dakika sürdü.
16 milyon için çalışıyoruz.